Merhaba herkese. Bugün alışverişe çıktım, market pazar alışverişine. Ee, tam yolda dönerken koyunlara rastladım. Ee, ama başlarında kimse yok. Sorabileceğim. Ama çok tatlılar ya. Artık bizim de koyun alma zamanımız geldi. Geldi geçti bile yani. Çok geç kaldık. <laughs> Şunların güzelliğine bakın yani. Cinslerini anlayamıyorum. Sizin anlayanınız varsa ne cins olduğunu yazarsanız sevinirim. Şu ortamın güzelliğine bakın yani, çiçekler açmış. Hayvanlar yeşillik içinde. Gerçekten harika ya. Başlarında birisi olsaydı bir fiyat sorardım, ne diyor ne yapıyor. Ama bırakmışlar böyle. Herhalde akşam alıyorlar. Sabah bırakıp akşam alıyorlar herhalde. Sürünün devamı da burada. Burada da bir parça var. Oradan bana bakıyorlar. Şimdi tedirgin oldular tabii. Ama çok tatlılar gerçekten. Yani bunlar acaba sakız koyunu mu, ne olduğunu öğrenebilseydik. Diğerlerinin yanına gidiyorlar. İşte şu iki kuzuyu alabilsek yeter ya bize. <laughs> Şunların güzelliğine bakın. <laughs> Oğlum şuna bak, aynı arkadan gelene. Hadi siz de geçin. Koş. Geç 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 geç. İşte sürü psikolojisi. Bir gitti mi hepsi gidiyor. Hiç bir tane kalmadı.
Oh, daha aşağıda varmış ya. Orada otlanıyorlar. Bunun, buranın sahibine ulaşsak belki buradan bize bir koyun çıkar. Neyse, ilerleyen zamanlarda ben gene gelirim, bir bakarım. Bu koyunların cinsini bileniniz çıkarsa yazarsanız sevinirim. Şimdilik döneyim ben artık. Size son bir manzara göstereyim. Şöyle. Soracaksınız şimdi burası neresi? Karşısı İztuzu plajının olduğu taraflar. Dalyan Nehri'nin sazlıkları. İztuzu plajına gelmediyseniz kesinlikle görmeniz gereken bir yer. Yani böyle bir doğa, böyle bir yer yok. Gerçekten çok güzel. Bu video kısa oldu. Ee, koyunları göstermek istedim size. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.